Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Niko ve bugün Hello Charlotte'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bugün kafam bayağı karışıktı. Çünkü normalde bugün Hello Charlotte atacaktım. Ondan sonra arkadaş dedi ki beraber collab yapalım, tamam dedik. Şu an onu bekliyorum. Onu beklerken de bunu çekeyim dedim. Ardından bunu çektikten sonra arkadaş gelince o videoyu çekeceğiz. Onda ya bugün, yani bu videodan sonraki video yayınlarız ya da yarın yayınlarız ama yarın yayınlayacağım çünkü ben yarın video çekemeyeceğim. Çünkü otobüse biniyorum ve ee, yaz tatili benim için başlıyor. Şimdi aynı hatayı yapmayacağım. Aynı hatayı yapmayacağım. Ee, hatırlarsınız en sonki bölümü bir tane şeyimizi öldürmesiyle ee, bitmişti. Şurası. Aynen. Hayır, gitmeyeceğiz. Kapı açılmıyor. Tamam. Hayır. Ee, Felix burada değil. Tamam. Hayatın anlamı ne? Ben nereden bileyim kanka? Felix burada değil. Hayır, ciddi misin? Nasıl ya? Felix burada. Bir dakika. Bennett'i uyandıramıyoruz. Tamam. Tam oraya gitmek zor. Bir dakika, uyanabiliyor muyuz? Tamam. Tam gireceğiz buraya. Belli. Evet. Okey. Tamam. Ne yazıyor? Okey. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Ee, şimdi buradan çıkmanın bir yolu var mı? Tamam, orası bizi öldürüyor zaten. Aradığın şeyi yukarı katta bulacaksın. Şöyle. Tam burayı açmıyorum. Şurası öldürüyor bizi abi, biliyorum ben. Yine ölmek istemiyorum. Şimdi. Okey. Ee, evet.
Aynen aynen. Çık buradan. Çık. Tamam. Tamam. Homo sapienler. Lan biz o <laughs> tam insanız ha. Ne? Tamam or burada öleceğiz. Ölmek istemiyorum. Tamam, en azından vurularak ölmeyi tercih ederim ben. Evet. Yeniden dene. Ay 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 hayır. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Geri geleceğim. Geri geleceğim. Tamam, geldim. Şimdi her şeyi en baştan yapmam gerekiyor. Maalesef. O yüzden ben buraları bir hızlandıracağım. Tamam, geldim arkadaşlar. Okey. Ee, bir dakika. Ee, telefon çalıyor. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi ilk önce şurayı bir kapamam gerek. Okey. Tamam. Ee, bu sefer ölmemeye çalışacağım. Ve bugün yani aslında bunu şey yapıyorum. Ne denir? Ben bunu günler günler sonrası yapıyorum aslında. Ee, nedir, ne denir ona? Yani şey, Normalde o telefon telefonum çal- çalan yerde ben orayı yani üç üç dört gün önce falan çektim ben, yani bunu şu an çekiyorum. Tamam, bakalım. Hadi be. Dur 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 dur. E, yeniden dene. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ve cidden save pointleri yapmam gerekiyor benim. Ben onu anlamış oldum. Ben, benim gerçekten save point yapmam gerekiyor. Tamam, Huxley ile konuş. Buraya gir. Okey. Ee, hop. Okey. Şunu al, şunu ayır de. Şunu şöyle yap. Buradan geç. Ne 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 ne. Aha. Şöyle. Buradan. Tam uyu uyu. Tamam tamam, hadi hadi hadi. Hadi iyi geceler, hadi iyi geceler, hadi. Hadi uyu, hadi uyu. Tamam. Okey. Gel buradan. Şuraya gir. Tamam. Al şunu. Gir buraya. O bo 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 bo. Okey. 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 Bir dakika. Ah. Tamam. Ee, şuradan çıkalım. Ee, bir dakika. Aa, aa tamam, bu önemli bir karakter. Eğer şey varsa, eğer görünüşü varsa bu önemli bir karakter. Aa, üzgünüm, sana nasıl yardım edebilirim? Asıl sen kaybolmadın mı büyük abla? Çık. Fre, Freya yabancılarla konuşmaz. Ee, aa iki tane kapı var. İki tane kapı var. Sağ her zaman hayırlıdır. Kapalı. Ee, tamam.
O. Tamam. İnşallah kovalanmam. Aldım, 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 aldım. İzle, izle, izle. Oo. Tamam. Aa, arkadaşlar, arkadaşlar. Kesinlikle sıkıştığım için şey yapmıyorum. Tamam. Ee, bu ne? İ- İç, iç beni. Tamam. Ee, anlamadım. Gir lan. Tamam, bir dakika, bir dakika. Hmm, save'le. One point. File dört. Evet, son. Evet arkadaşlar, artık artık ee, save'lemeyi öğrendim. Tamam. Bir dakika, bir de ayı odasına bir girelim. Ayılarla çok iyi anılarım yok benim. <laughs> Ayı odası. Tamam. Ee, aa parlıyor. Ee, tamam. Okey, okey, okey. Ee, int- lan? Arkadaşlar editlerken fark ettim ben neden çok fazla E diyorum. E, okey, tamam. <laughs> Bütün diyalog bundan ibaret abi. Yemin ediyorum yanlışlıkla yapıyorum. Yemin ediyorum yanlışlıkla yapıyorum. Yemin ediyorum yanlışlıkla yapıyorum. Yemin ediyorum yanlışlıkla yapıyorum. O, o ş- e, saf. With the power of friendship. Yes. Ez. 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 Tamam. Ne bu? Ee, Ee, save'le. Rewind point. Ee, buraya save'le. Bak ne diyordu bu? Lan. Lan. Ne Z nerede? Hangi? Bir dakika, bu taraf. Hmm. Doğru mu? Hayır. Bir ayna odası. Bir dakika, çık buradan. Ee, e, e, e. Olmaz olmaz. Ayna odası diyorsa kötü bir şeydir. Tamam mı? Ay yani tamam, çık. Aa, okey. Run nigga run. Oo, hayır hayır hayır. Ee, nasıl açılmıyor? Ne? Ee, ben burayı sevmedim. Ben burayı sevmedim. A. Ee, tamam. Ee, save'le, save'le. Rewind point. O bu oyun beni ıı, korkutuyor. Tamam. Sadece bir piksel bir oyun. Korkmama gerek yok. Korkmama gerek yok. Korkmama gerek yok.
Tamam. Hatta aslında biliyor musun? Bunu da save'le. De. Ne yapacağız şimdi? The mirror shows the header. A. Aslında rewind point. Burayı da save'le. Ee, şimdi Aslan odası, işkence odası, oksijen odası. Aslan beni hızlı öldürür. Ya ben bir psikopatım. Aslan beni hızlı öldürür. Bu beni boğacak. Bu. Aa. Tamam. Ha, ıı. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ee, ne demek rewind point yapamıyorum? Ee, ben vurdum mu az önce? Aa, bu ne? Felix? Aa, Felix! Felix! Tamam. Bir dakika. Ee, ne demek no going back?
B G M charge ne? Bu ne? Aa, bu ne? Yok. Tamam. Aa, yukarıda çıkabiliyoruz. Hayır. <gasps> Yok, save'leyemiyorum. Ne? What the, what the hell, what the hell? Bir dakika, buna şey girsek mi lan? Az, ee, ilk bölüm müydü? Ne? Orada girdiğimiz kod vardı ya bir tane. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış mı yaptım? Ha, burada save'liyoruz. Tamam. Bu şey nerede? Arkadaşlar. Ee, yani aradığımız şey nerede? Tam olarak. Tamam, bunlar save point ne? Of. Lan. Ha. See no evil, speak no evil. Aa. Yalanlar büyük harflerle yazılmıştır. Allah Allah. Tamam. Anlıyorum. Abi dakika. Şurada bir şey var. Heh. Kutuları açmak anlamsız. Tamam. Ha, set biziz. Tamam. Tamam. Okey. Set biziz. Aha.
Aa, <laughs> tamam. Tamam arkadaşlar, burada sessiz kalıyorsam biraz üzgünüm. Oyuna odaklıyım. Şurada save'le yine. Ben buraya bakmak istemiyorum. Bu ne? Oh! Bu ne? Ne demek all entered'den? Hay of, Steam'den bakacağım. Bekleyin. Bekleyin. Ben üzgünüm. Ama ben böyle kırk dakika boyunca benim şifreyi bulma montajı yapamam. Tamam şimdi üç bir iki iki bir ee, üç bir bir iki. Ne? What? Huh? O kim? Bir dakika. Ona bakmakla yükümlüyüm. Sadece birinin kafası kop. Neyse, bana vurma. E, ne yapacağım o zaman? Kanalı değiştir. Ama bu nasıl bana yardım edecek ki? Kendin gör. Eğer şanslıysan tarihi de değiştirebilirsin. Tamam. Eksik ne? Ee, tamam. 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 Hadi bakalım. Ay. Ay, ben burada nasıl save point yapacağım? Ha bu e, burası değil mi? Okey. Okey, okey. Yap yaparız, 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 yaparız. Evet, gir. O o kim lan? O Felix?
Bir dakika. Bana mı öyle geldi yoksa Charlotte'ın dört gözü mü var? Yok. Okey oğlum, Oscar'sın, ödüm koptu. Ödüm koptu. Tamam. Tamam. Ee, e, tamam. Ah. Ay şunu. Knock knock. Kim o? Bu sensin. Az önce için teşekkürler. Gerçekten işe yaradı. Kanal değiştirme şeyi. Üzgünüm, seni tanıyor muyum? Beni hatırlamıyor musun? Aa, zamanı değiştiriyor. Tamam. Ee, aa, şu. Ee, e, ben cevabı bilmiyordum. Okey, tamam. Tamam, ben ne yapacağımı anladım ya. Şimdi ee, şura, şura mı? Evet. Oğlum bu oyunda biz niye çok hızlıyız? Biz bu oyunda niye çok hızlıyız? Kaydet. Ha. Al şunu. Ne? Ha, okey okey. Arkadaşlar biliyorum Let's Play'lerin normalde eğlenceli ve konuş konuşman gerekiyor. Ama ne yapacağımı çok bilmiyorum. O yüzden. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Evet, gir. Hatta bu sefer ne yapıyoruz biliyor musun? Manyaklık yapıyoruz. bir, üç, iki, iki, üç, bir, bir, iki, bir. Bam, bam. Evet. Tamam. Nasıl? Of. Of. Ay.
Tamam. Bunlara dokunamıyorum. Bu kanal çalışmıyor. Ama bu, bu bekleme odası. Ha tamam. Save'le. Save'le. Tamam. Arkadaşlar ben bu bölümü burada kapatıyorum o zaman. Ee, sonra baya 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 ilerlemeye çalışacağız. Yani şu an baya ilerledim diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.